Selamünaleyküm. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün yirmi beş Ocak'ta neler yaşandı hep birlikte bakalım. yirmi beş Ocak bin yetmiş iki Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmaya başlandı. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından Bağdat'ta bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında yazılan Türkçe-Arapça bir sözlüktür. bin üç yüz altmış üç Sırp Sındığı Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazandı. Sırp Sındığı, Sırpların sındığı yani kırıldığı anlamına gelir. Sırpların kırıldığı bu savaş, Osmanlılara karşı oluşturulan ilk Haçlı ordusu olması hasebiyle ve Osmanlı'nın savaşı kazanmasıyla bir dönüm noktası olmuştur. bin dokuz yüz on sekiz Rusya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği oluşunu ilan etti. bin dokuz yüz on dokuz Milletler Cemiyeti kuruldu. bin dokuz yüz kırk bir Ankara Radyosu Sırpça yayına başladı. bin dokuz yüz elli iki Liseler dört yıla çıkarıldı. bin dokuz yüz elli yedi Hindistan Keşmir'i işgal etti. Keşmir'in Cammu Keşmir denilen bölümü yani yüzde kırk beşi Hint işgali altında, yüzde otuz beşlik bölümü Azad Keşmir Pakistan'ın hakimiyetinde, yüzde yirmisi ise Çin'in işgali altında bulunuyor. bin dokuz yüz yetmiş Necmettin Erbakan on yedi arkadaşıyla Milli Nizam Partisi'ni kurduğunu açıkladı. bin dokuz yüz seksen sekiz Türkiye Birleşmiş Milletler İşkenceyle Mücadele Sözleşmesi'ni imzaladı. bin dokuz yüz doksan bir A B D ve müttefiklerinin bir hafta süren saldırısı karşısında Saddam Hüseyin yönetimi Kuveyt'teki petrol kuyularını ateşe verdi ve ham petrolü Körfez'e boşalttı. iki bin dört Geleneksel dil ve lehçelerde ulusal radyo ve televizyonlardan yayına imkan veren yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. iki bin altı İlk kez seçimlere katılan Hamas, Filistin'de düzenlenen genel seçimlerin galibi oldu ve on yıllık El Fetih iktidarına son verdi. İsmail Heniyye on dokuz Şubat'ta başbakan oldu. Ancak işgalciler Hamas hükümetiyle bütün müzakereleri durdurdu ve ekonomik yaptırım başlattı. iki bin on bir Mısır'da protestolar başladı. Bu protestoların nihayetinde Mısır'ın çağdaş firavunu Hüsnü Mübarek görevini terk etmek zorunda kaldı. iki bin on beş Viyana merkezli Uluslararası İnsan Dostları Örgütü'nün açıkladığı rapora göre işgal güçleri iki bin on dört yılında beş bin sekiz yüz yirmi dört Filistinliyi alıkoydu. iki bin on sekiz Çinli bilim adamları dünyada ilk defa bir maymunu klonladı.